Mazota, ilaca, gübreye yani borçlu.
İsmim Hüseyin Kılıçarslan. Merkez Altınbaşköy sınırları içerisinde kiraz üreticisiyim. yirmi yıldır kiraz üretimi yapmaktayız. Ee, on iki, on bir, on üç Nisan'daki şiddetli soğuklardan dolayı kiraz bahçelerimiz yüzde yüz hasar görmüştür. Bundan çok derin üzüntü içerisindeyiz. Yetkililere buradan sesleniyoruz. Zararımızın kısa zamanda tespitini yapılması ve tarafımıza maddi manevi olarak ödenmesini istiyoruz. Ayrıca tarımsal kredilerin faizsiz olarak ertelenmesini, süspansiyon kredilerinin daha yüksek rakamlara çekilmesini talep ediyoruz. Burada sadece e, kiraz bahçesi değil, Altınbaş köyünde seralar var, diğer bahçeler var, şeker pancarı var. Bunlar da zarar gördüler. Burada tarımı biz yaşamın bir halkası olarak görüyoruz. Tarım olmasa olmaz diyoruz. Tarımda kopmanın vücuttaki bel kemiğinin kopması gibi değerlendiriyoruz. Burada zincirleme bir şeyimiz var. Bu halkanın birisi kopmuştur. Bu halkayı yetkililerin tamir edip tekrar takmasını istiyoruz. Eğer gerçekten bu halka yerine getirilmezse tüm üreticiler ve Türk halkı büyük zarar görecektir bundan.
Tüketiciye etkisi ne olacak bu sürecin?
Tüketiciye etkisi, valla bazı mamulleri bulmakta zorlanacaktır. Fiyatlar çok pahalanacaktır. Zaten şu andaki çarşı pazarda hemen en ufak bir zirai dondan dolayı fiyatlar hemen yükselttiler. Valla e, bugün halcilerle de görüştük. Benim tüccarlarım geldi, telefon ediyorlar. Onlarla da görüşüyoruz. Onlar da aynı şeyleri söylüyorlar. Halkanın bir zinciri koptu diyorlar. Bu zincirin mutlaka birleştirilmesi gerekiyor diyorlar. Tüketiciye zor.